Bugün Türkiye'nin yerli otomobili TOG'un banttan inişinin ikinci yılını muhabir arkadaşım Emirhan'la birlikte konuşacağız. E, bu anlamda aslında biz sizlere TOG'un gelişim sürecini hatırlatmak istiyoruz. bildiğiniz gibi ilk tok 29 Ekim 2022 tarihinde ilk kez banttan inmişti ve Türkiye'nin 61 yıllık yerli otomobil hayali de gerçekleşmişti. Türkiye'nin ilk yerli otomobil hayali aslında 1960'lı yıllara kadar dayanıyor. Bu araçlar devrim araçları olarak adlandırılmıştı. Ancak devrim araçları ne yazık ki seri üretim aşamasına geçemedi. O tarihten bu yana birçok yerli otomobil girişimi olsa da hiçbiri nihayete erdirilemedi. Ve bu noktada da Türkiye'nin hayalini gerçekleştiren çağrı da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2011 yılının Ocak ayında yaptığı çağrıda baba yiğitler olarak tanımladığı Türkiye'nin önde gelen firmalarını bir araya getirerek Türkiye'nin otomobili girişim grubunun yani kısaltmasıyla TOG'un kurulmasına vesile olmuştu. Şu anda otomotiv sektörünün içerisinde olan işte babalar burada. Bu <laughs> <İyi> işi <işaret edelim. gülüyor> Bir araya gelerek mi yaparsınız? Yok ben bunu kendim de yaparım mı dersiniz? Nasıl arzu edersiniz? Bu artık yapalım. Türkiye'ye ve Türkiye bu yakışır. Bunu yapmamız lazım. Firmaları hatırlatmak gerekirse BMC, Anadolu Grubu, Zorlu, Türksel ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden oluşuyordu ve yerli otomobil içinde ilk imzalar 2017 yılında atıldı. TOG'un kuruluşunun ardından Türkiye'nin global çapta faaliyet gösteren teknoloji ve sanayi firmalarında görev alan beyinleri de göreve çağrıldı. Bu noktada TOG'un üst yönetimine Mehmet Gürcan Karakaş getirildi. Tüm bu girişimlerin sonucunda da aslında ilk yerli otomobil doğdu. 27 Aralık 2019 tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katıldığı bir programla Gebze'de ilk yerli otomobil tanıtıldı. Yalın ve prestijli, dinamik ve keskin, içerisine girdiğimiz zaman teknolojik ve yenilikçi ve kültürümüzden ilham almış ögeleri barındıran bir tasarım çerçevesinde oluşturdu. İlk tanıtımda TOG'un sedan ve SUV modelleri görece çıkarılmıştı ve çok ciddi anlamda talep görmüştüm. Yerli otomobilin en büyük ayaklarından biri de fabrikanın kurulmasıydı. Ki bu bağlamda da Bursa'nın Gemlik ilçesinde 2020 yılında fabrikanın temelleri atıldı. Mikserler çalışmaya başlasın. Ya Allah! Bismillah, hayırlı olsun. ve Seri üretimin başlandığı gün olan 29 Ekim 2022'de de fabrika açılmış oldu. Yerli otomobil bu dakikadan sonra seri üretime geçmiş ve satışa hazırlanıyordu. Tek bir süreç vardı o da tanıtımının yapılması. Hem yurt içi hem yurt dışında global çevrelerin şahit olabileceği şekilde dev otomotiv fuarlarında tok tanıtılmaya başladı. Bu çerçevede Amerika'da Las Vegas şehrinde düzenlenen büyük otomotiv fuarında ilk kez tok göreceye çıkmış oldu küresel anlamda. Yerli otomobil aslında Ekim 2022'de seri üretime geçti ama satışlar Mart 2023 itibariyle başladı. Bu tarihten itibaren baktığımızda da 37 bin adet TOG'un satıldığını görüyoruz. Ama yıl bazında baktığımızda 2023 yılında 19.583 adet TOG'un. Bu yılında Ocak-Eylül döneminde de 17.049 adet aracın yeni sahibine ulaştırıldığını görüyoruz. TOG'un satışa çıkarılan ilk modeli T10X çok ciddi anlamda talep görmüştüm. Su pazarının da kısa sürede lideri olmuştu. 2023 yılının Haziran ayında 808 adet satış ile tüm sınıflardaki elektrikli SUV'ları geride bırakarak pazar liderliğine ulaşmıştım. Ayrıca C SUV segmentinde de %28,9'luk payıyla da gene zirvede yer almıştı. Yerli otomobilin sedan modeli de aslında çok yakın bir zamanda Teknofest Akdeniz'de kamoya kamuoyuna tanıtıldı. 2025 yılında piyasaya sürüm bekleniyor. Bu sedan modelin özelliklerine baktığımız zaman da aslında bir sedanın sahip olduğu bütün özelliklere sahip olmakla beraber biraz spor tarzıyla da öne çıkıyor. Şöyle de çok önemli bir özelliği var T10F'nin. Piyasadaki mevcut SUV modellerden 80 km daha fazla yani 600 km menzile sahip. Bu denli ciddi yatırımlarla oluşturulan ve satışa sunulan araçlar kısa sürede Türkiye'nin geneline yayılmıştı. TOK şirket olarak da hızla büyüdü kurulduğu andan itibaren. E, bu noktada bakarsak yerli otomobil 2023 yılında 24.3 milyar liralık üretimden satışlarla Türkiye'nin en büyük 500 sanayi kuruluşları listesine 42. sıradan girdi. Bu da çok ciddi bir başarıydı şirket olarak da. E, tabii TOK bir de mobilite alanındaki öncü rolüyle de yerli otomobillerin yaygınlaşmasında önemli bir kriter olan şarj istasyonlarında yaygınlaştırılmasında da önemli bir e, görev üstleniyor şarj istasyonlarını arttırmaya yönelik olarak da %100 iştirakle Turugo adında firma kuruldu. Bu firma üzerinden Türkiye'nin 81 iline şarj istasyonları konuşlandırıldı. Bu istasyonlar sadece TOGA değil, Türkiye'de seyahat eden bütün elektrikli araçlara hizmet verebilecek kapasitede geliştirildi. E, tabii burada biraz TOG'un gelişim sürecilerini anlatıyoruz ama biraz da belki TOG'un gelecek dönemdeki hedeflerine de bakmak gerekir. Bu anlamda da TOG'un çok önemli bir atılımı var önümüzdeki yıl için. E bu da artık TOG'un Türkiye dışında Avrupa piyasasına da açılma hedefi var. Bu bağlamda sedan modeliyle birlikte TOK modellerini çeşitlendirmiş durumda. TOK Avrupa'ya açılarak Türkiye'nin elektrikli otomobildeki başarısını tüm dünyaya göstermeyi hedefliyor. TOK 2 yıldır hayatımızda ve inanıyorum ki bundan sonra da güçlenerek hayatımızda var olmaya devam edecek. TOK'un gelişen teknolojileri ayak uydurarak hem Türkiye'de hem dünyada otomotiv sektörünün o rekabeti içerisinde olacağına ben de eminim.